Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Pixel gun üç D'de nasıl üç cat spam yapılır onu söyleyeceğim ve göstereceğim. Videoyu geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi şimdi videomuza geçelim. Öncelikle üç cat spam neden yapılır? Genellikle üç cat spam yapanlar karşıdaki adamları ya da adamı daha hızlı öldürmek için yapar. Bir örnek göstereceğim. Öncelikle eğer mouse bir olsaydık, mesela burada adam olsun. bir, iki. Bakın ne kadar yavaş yaptı. Ya da aynı şekilde bir, iki ya da bir, iki, bir, iki, bir. Bu zaten bayağı uzun. iki. Yani demek istediğim şey şu. İnsanların genelde tek atan silahları olmadığından dolayı üç cat spam yapıyor. Mouse bir yapıldığını ben gözlemliyorum açıkçası. Çünkü bu silah bayağı O P bir silah ve yapılmasında da normal karşılıyorum. İnsanlar genelde bu yüzden üç cat spam yapıyor. Mesela hemen bir örnek göstereyim. Mesela hemen öldü. Hemen öldü. Mesela bunu vurduk. Diğerine şu an zaten göstereceğim bundan sonra. Mesela şunu vurduk. Pat. Mesela diğerine hemen diğer silahla geçebiliyoruz. üç cat spam'ın mesela atıyorum illa e, special pistol ya da sniper mı olmak zorunda? Hayır. Bunu mesela ben eskiden Heavy ile de yapıyordum. Genelde Ice King'i kullanıyorum. Ice King'de çok daha az mermi var. Eğer bittiğinde genelde yapacağım şey şudur. Bunu yapıyorum, böyle yapıyorum, böyle yapıyorum ve böyle yapıyorum. altı, iki, beş yapıyorum. Ama altıyı dediğim gibi çok nadir kullanıyorum. Ya da şöyle yaptığımda şöyle genelde yapıyorum. Yani bunu yine mouse birde kullanmak zorunda kalıyorum. Eğer mermim bittiyse, yani artık ölmeye yavaştan hazırlık oluyor bu. Ve bunu geliştirmek için tek bir yol var. O da bol bol antrenman yapmak. Mesela bir yere gelip şöyle bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört ya da dört, iki, beş, dört, iki, beş, dört, iki, beş bol bol yapın. Arada sırada ele heavy'ye, yani altı numaraya da kaysın eğer bilgisayar oyuncusuysanız. Yani bu kadardı. Dediğim gibi Viking'i ben çok az kullanıyorum genel anlamda. O yüzden genelde dört, iki, beş. Hani belki buralarda adam mesela çok oldu diyelim mesela. Bunları böyle yaptık. Yaptıktan sonra hemen bunu atıyorum. Ve ondan sonra üç cat spam'ıma başlıyorum. O zaman arkadaşlar şimdi bir maç atalım. Bazı konular hakkında konuşalım. Daha iyi olur. Evet, şimdi oyuna girdim. Hemen dört üç dört iki üç bir, pardon dört iki üç bir ne? <laughs> dört iki beş dört iki, bir saniye. Bu e, üç cat spam için en uygun maplerden bir tanesi. Çoğu kişi aim almakta çok zorlanıyor. Aim almayı da ne düzeltir? Tabii ki de mesela şuradan settings'e girdim. Mesela ben sıfır sıfırda kullanıyorum. Ama dört yüz D P I'de kullanmıyorum. sekiz yüz D P I'de kullanıyorum. Çünkü dört yüzde kullanırsam böyle olur. Hani dört yüz sadece şurada işe yarar. Onun harici başka bir yerde işe yaramaz. Çünkü belki siz mouse'un seslerini duyuyorsunuzdur. Büyük ihtimalle duyuyorsunuzdur. Böyle çok harcamam gerekecek. Bu arada hala da vuruyorum dört yüz D P I'den. O yüzden sekiz yüz D P I ve sıfır ses ideal.
Bakalım hemen şöyle. Yani sensinizi ne kadar azaltırsanız o kadar iyi vurursunuz. Emin olun. İyidir. Sizin için çok iyi olur. Hemen ölecek. Mesela adamın burada bir canın olduğunu kaldığını biliyorum. Zaten kendi kendine de öldü. O zaman Vikings'e geçiyorum. Ya da Mouse bire geçiyorum. Eğer Legendary'de item bittiyse. Hemen şöyle. Hemen devam edelim. Diyeceğim de bitti. Mesela bittiğinde direkt e, Ninja'lı olan şeyi kullanıyorum. Mesela burada falan adam varken aslında çok fazla muhatap olmamak lazım. Tricket spam şeyleriyle. Direkt heavy'yi kullanmak lazım. Bildiğiniz üzere arkadaşlar bazı tricket spam şeylerinde ya atıyorum abuk subuk şeylerle kombinlenebiliyor. Eğer abi en ucuz tricket spam şeyi nasıl yapılır söyler misin? Oyuna yeni başladım tarzı yorumlar gelirse bunun da videosunu olmadı Reels'ını çekeceğim. Haberiniz olsun. Olmadı e, ya da D C'ye gidip öğrenebilirsiniz. Arkadaşlarımız size yardımcı olur. Bol bol arkadaşımız var. Yavaştan aktif olmaya başladı çünkü D C. D C'de yaklaşık yüz elli tane e, aktif kullanıcı var. Aktif kullanıcı demeyelim. Normal kullanıcımız var diyelim. Yani bunların onu yirmisi kesinlikle aktif oluyor. Akşamları olsun, sabahları olsun illaki yazarlar. Onun harici çok bir şey zaten söylemesine gerek yok. Şöyle yapalım. Ee, isterseniz arkadaşlar bu gibi videolar için atıyorum beni daha fazla yakından tanımak için bol bol yayın açmayı aslında düşünüyorum. Ama bir video bir yayın, bir video bir yayın işi bir tık beni e, yorabilir. O yüzden genel anlamda video çekmeye başlayacağım. Yavaş yavaş video video çekeceğim. Ondan sonra yayınlara geçiş yapacağım. Ya çünkü iki günde bir video gelir. Öyle bir şey olursa şu an her gün video çekmeye çalışıyorum. Çünkü kanalın aktifliğini düzeltmem lazım. Ee, eğer öyle bir şey olursa bir gün yayın e, ve bir gün video olur yani. Öyle daha iyi olur. Daha eğlenceli olur. Beni yakından da tanımış olursunuz. Şimdi bir kere daha, bir tane daha map var. Bu map tricket spam için ve sizin ivinizi geliştirmeniz için çok uygun. Ona geçelim. Evet arkadaşlar geldim. Hemen mouse birimizi yapalım. Burada genelde insanlar bakın mesela burada görüyorsunuz ki adam burada bekliyor. Yani insanlar dediğim gibi genelde bekleyerek e, burada durdukları için şey kasabiliyorlar. Evet. Öyle bakayım. Öldü mü? Aa, ölmedim. Arada sırada ölüyorlar. Teke. Armor'la tamamen alakası var. Echo Rifle da bu arada iyi diyorlar. Abi bir maç girecektik. E, olmadı. Olmadı, ben videoyu kapatayım. Zaten çok fazla konuşacak konumuz yok ve anladığınızı düşünüyorum. Kendinizi nasıl geliştirebilirsiniz? Yani buna kısaca bir örnek vermek gerekirse. dört iki beş kombinasyonu bol bol uygulamaya çalışın. Ve özellikle altıyı da sık sık kullanmaya çalışın. Çünkü bilgisayarda özellikle çok zor. Eğer telefonda iseniz telefonda e, üç ya da dört parmakta genelde oynuyorlar. Öyle oynamaya çalışın. Bunun hakkında da yabancı yerlerde video var. Eğer isterseniz bunun telefon versiyonunu da çekebilirim. Haberiniz olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.